Merhaba Oyun İstasyonu izleyicileri, herkese merhabalar. Ben Miraç. Bugün Counter Strike Global Offensive'in 3. bölümündeyiz. Bakalım bu bölümde neler olacak. Pardon, geri geldim. Bildiğiniz gibi bu bölümü biz yapıyoruz. Benim hoşuma gidiyor. Farklı silah alacağım bu sefer. Benim hoşuma gidiyor oldukça. Şuradan geçerken hani neyse sis varmış. Benim oldukça hoşuma giden bir oyun. Bugün Dust 2 haritasındayız. Oyuna girdik, 5-0 bir yenilgi var. Oh, hiç hoş değil. Lan takıldım. Oyuna böyle başlamak hiç hoş değil. Sis yedim. Sol yanımdan şurada adam var. Orada da adam var. Orada adam zaten var. Burada adam zaten. O taradıklarına göre var. Çık oğlum. Çık evladım. Çık çocuğum. Çık yavrum. AWP var. Ağzıma sokacaklar AWP'yi. Ne oluyor lan? Terbiyesiz misiniz lan siz? Herif. Neyle gelmiş? Dur. Dur. Ya Allah ya Bismillah. Ya Allah. Allah. Ah. <laughs> Benim suçum değil bu. Bu benim suçum değil. Öldük ya bak. Uf. Uf. Bu ölüşe 6-0 lan. Neyse, büyük ihtimal sizinle birlikte harita değişecek. Hadi bakalım. Ya Counter bu sefer bak, bu sefer kötü oynayacağız arkadaşlar. Çünkü bu haritaya oldukça alışamadım. Artı takımın da etkisi çok büyük. Bence çok pis bir şekilde kurtuldum. Sizce base'te mi beklesem, açılıp ölsem mi? Hangisi? Açılıp ölelim bence de. Oh baby baby baby. Oh. Ben de. Orada bir kişi vardı. Bizimkiler gitti sanırım. Yukarıdalar. A'dalar. Bombam da yok ki. Yürü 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 yürü. Abi ilerle, ne diyorsun ya? Önden ben gireyim öleyim tabi. AWP yok mu? Abi o oraya pustu, gözünü seveyim ya.
Şişe şişe bak daha orada varmış adam. Keşke arkadan dolaşsaymışım da. Adamların hepsinde AWP var ya. Şu AWP çok güzel. Bum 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 patla. 7-0. Kötü oynuyoruz evet ya. Oo. Ama bu oynamanın aslında bana çok bir bağlı bir yanı yok. Şimdi bak nasıl bir... Ne oldu? Ah! Bu ne lan? Oğlum bak şu adamdan şüphelendim, bir izleyeceğim. Bir izleyeceğim, direkt kafayı yedim. Bu ne ya? Bu herif birine de aynısını yapmıştı. Direkt kafa yapıştırmıştı. Hatırlıyorsunuz mu? Bilmiyorum gördünüz mü? Siz mal ettiniz lan orayı. Ya ölü olarak oyun geçmesin ya. Video boşa gidiyor, akıyor video. Bak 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 bak. Bir tek bana mıydı? O özel miydi? Hadi geri zekalı vur artık. Ya gelir beni vurur, şunu vuramaz. Vur artık. Heh. Hakkındaymış olabilirim ya. Adam iyi oynuyor olabilir yani. Bunda bir şey yok. Ay. Dediğim gibi arkadaşlar counter videoları gelmeye devam. Bak bak direkt oraya baktı abi. Abi direkt oraya baktı ya. Şerefsizler. Kazanamayın. Dust 2 nük nük. Nük. Ah. Güzel. Abi hadi ya, ne dakikası başlayacağım şimdi dakikana verecek yer mi kaldı, gözünü seveyim ya. Allah Allah. Allah Allah. Evet. Nük haritası yükleniyor arkadaşlar. Sizinle bu 3. bölüm 3'ü 3 yok lan 2 4 mü? Ne 3. bölüm 4 la. 4. bölüm mü? 1 2 3. Aa 4. bölüm <laughs> Kafa karışıktı. 4. bölümdeyiz. Çok özür diliyorum. Çok özür dilerim. 4. bölümdeyiz. Herhalde. <sighs> Bu şeylerle hiç alakam yok ya. Bu hani kaçıncı bölümdeyiz, kaçıncı şeydeyiz falan. Onlarla alakam yok. Hatırlamıyorum. Unutuyorum ben. Şu mikrofonu düzelteyim. Unutuyorum. Birazcık beynim yandı ya. Şeyden Super Meat Boy'u oynadım. Ondan sonra çıktım. Direkt bunu çekmeye başladım. Kafam yandı. <laughs> Öyle söyleyeyim. Harbiden kafam yandı yani. Lanet girsin öyle oyuna. Ben niye terörist olmadım?
This isn't the killing house anymore. This is real life.
Neyse Counter da iyi. Az kişi karşı taraf. Az kişi kalmış. Olsun. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Bizden Allah belanı versin. Yapıştır. Aşağıya inin gençler. Bak olmuyor böyle.
Tut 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 tut. Git bakayım. Öldü mü? Evet evet evet. Kapışma oldu, evet. Oralar bir karıştı. Oh. Burası nereye gidiyor? Açın. B tarafı. Dışarıya çıkan yer var mıydı ya? Aa, var. Çok arkadan çıktı ama. Neyse. Onların base'ine doğru gitmeyi düşünüyorum. Oh. Korkuttun soysuz. Burada de A'ya nereden gidiyorduk ya? Buradan mıydı? Gözünü seveyim. He he, tamam tamam. Tamam. 3 can. Ah, 3 can şu Yojek. Allah belanı yok. Ben geçmek istiyorum. Biri çıksın, ben geçmek istiyorum. Video boşa sarıyor. Biri çıksın. Geçtik mi? <laughs> Geçemedik. Lanet olsun lanet. Lanet olsun bu hayata. Lanet olsun bu sevgime. AWPC yapalım da bu SSG 08 teklemiyor yani. Teklese süper olacak ama teklemiyor. Şimdi şuraya pusacağım mesela. Bak dur. Kaçın. Ey, ben burada öleceğim. Ben burada öleceğim. Ben burada öleceğim. Çok kötü yerde kaldım. Aa bak burası güzelmiş ha. Şuradan geçerlerse block. Yapıştırırım da bizimkiler bırakmadı ki Allah'ım ya. Vurdu bana gelsin ya. Kim çaldı? Birisi hunharca çalmış bulunmakta. Bulun onu bana. Bul bul. Bul onu bana bul. Şş, köpek. Burada mısın lan? Kim kaldı? Al işte Yojek. Al işte. Şimdi ağzımı burnumu daha çok yeni benim. Abi zorunda mıyım? Ya ben şu herifi çekmek zorunda mıyım?
Al işte. Herif bir canı. <laughs> Bir canı beni vurdu. Evet. Evet. Tabi. Süper. Allah'ım. Patladı. Ya terör. Boşaltın lan şu terörü. Boşaltın oğlum, yeniliyoruz lan. Ben geçeyim, siz yenilin köpekler. Leş gibi oynuyorum ya. Ben böyle değilim. Ben bu haritada çok iyiydim ya. Moralim bozuk. Cidden arkadaşlar moralim birazcık bozuk. Onu da... Evet arkadaşlar, video bir durmuş. Video bir durmuş. Ben 2 saattir konuşuyormuşum. Ve videonun ne zaman durduğunu bilmiyorum. Ya olmadı ya bu. Gerçekten olmadı. Ben 2 saattir konuşuyorum. Boşa konuşmuşum hepsini. Görmedim, video durmuş ve ben görmedim. Ölsene be. Faker ölsene be. Faker öl. Ve ben görmedim hani bütün dakikalar boşa gitti şimdi, doğrusu size öyle söyleyeyim. Bütün şu ana kadar o actionlar, o komik, bayağı komik olaylar oldu aralarda. Onları da göremediniz. Ya cidden moralim bozdu bu ya. Üf, niye öyle olduysa. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitireceğim. Kaç dakika oldu bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Çünkü ben dakika tuttum. 11 dakika oldu. Eğer 11 dakika olmuşsa sıkıntı yok. Yani 11 dakikaya yaklaşmışsa sıkıntı var ama 11 dakika olmuşsa gene kurtaracak ama 11 dakika falan olmadıysa bayağı bir kötü olacak. Neyse arkadaşlar, bu oldukça kötü bir video oldu. Kusura bakmayın, hepinizden özür diliyorum. Bir diğer Counter videomuzda görüşmek üzere. Oyun istasyonundan ayrılmayın arkadaşlar. Abone olun. Videolarımızı beğenin. Bir de yorum yapın yani. Yorum yapmanızı istiyorum. Hepinize güle güle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.